Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri Görkem. Bugün sizlere Türk Yıldızları'nın kuruluşunu ve inceleyişini çekiyorum. Öncelikle bize model lazım. Yani asıl model bu. Northrop F beş E Tiger iki U S A, U S A. Amerikan uçağı. Üstünde bizim baskımız var. Bu dosyaları OpenIV'yi açıyoruz. Windows açılsın. Update X altmış dört D L L P X, buradan P H D üç N G D L C R P F X altmış dört Levels G T A beş, buradan Vehicles R P F Edit Mods. Evet dedikten sonra bunların hepsini buraya sallıyoruz. Şimdiki bu uçağı kurduk mu? Geriye kalan bize ay yıldızı kurmak. Ay yıldızı kurmak için de bunu kapatıyoruz. Burayı açıyoruz. Bunu da OpenIV'den Update <laughs> yine Update'e girdik. X altmış dört D L L P X, buradan üç N G değil P H D dot üç, pardon. Evet doğru. P H D üç N G'ymiş, pardon pardon. D L C R P F şaşırdım pardon. X altmış dört Levels, buradan G T A beş, buradan da Vehicles R P F. Aynısını buraya atıyoruz. Artık uçağımız olmuştur. Sadece oyuna girip incelememiz kalmıştır. Oyunda görüşürüz. Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım. Ben Sabri. Dememe hiç gerek kalmaz zaten demiştim. Oyundayız. Oyun hata verdi. Bir daha giriş yaptım. Uçak böyle. Bak şimdi Türk Hava Kuvvetleri, Türk Yıldızları yazıyor. Kuyruğunda da logoları var. Gerçekten bence vallahi kanatının içinden geçti. Geçmemişim. Ha, geçmişim. Gerçekten eline sağlık Turkish Air Force. Ee, güzel bir yapım olmuş. Bir de buna aslında Türk kaskı lazım böyle ay yıldız. Gerçekten güzel olmuş. Altta da hız metreyi görüyorsunuz bir önceki modumuzda. Lazer bayağı bir hızlı uçak. Şuraya bakar mısınız ya? Abi uçağın önü kalktı. Bir dakika.
Dur. Geri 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 geri. Sakin. Abi çok güzel. Diğer tarafında da ay yıldız var. Gerçekten çok benzemiş. Ellerine sağlık. Türk bir kardeşimiz yapmış bunu. Adını bilmiyorum. Hadi şimdi uçuralım. Kalkmıyor. Kalk. Kalk. Kalkmıyor, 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 kalkmıyor. Kalkmıyor. Dur, iyi ki ölümsüzlük yaptım. Abi niye uçak kalkmadı? Abi ben uçak sürmeyi unutmuşum ya. Dur dur. Bir daha indiriyorum. Ay yıldızı patlattık abi, olmaz böyle şey. Dur dur. İn hocam. İn hadi. Uçak nasıl kalkıyor ya? Ama boşlukla ateş ediyor. Dur abi bir dakika. Mouse'la uçurabiliyoruz. E sekiz aşağıysa beş mi ya? Şimdi uçuruyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi göster oğlum Türk'ün gücünü. Abi. Abi harika mod. Gerçekten kim yaptıysa ellerine sağlık yani. Bayağı bir güzel olmuş mod. Şöyle yapalım, biraz aşağı inelim. Affirmative, affirmative. Abi yalnız burada bina var. Hadi biraz zeppeline vuralım. Bakalım patlayacak mı? <laughs> Patladı ya la. Abi gerçekten ellerine sağlık. Gerçekten güzel bu çocuk uçak olmuş. Biraz daha test edelim. Bura nere? Ters uçalım hadi. Hazır mısınız? Şu an ters uçuyorum. Viraj almak için öyle yani yaptım. Hadi. Tamam şimdi. Biraz alçağa inelim. Dağlar var burada, biraz dikkatli. Vinewood'dan uçuyoruz. Şimdi.
Abi harika bir uçak. Ee, şöyle biraz havada yakalayalım onun fotoğraflarını. Fraps neyle çekiyordu ya? Dur dur, havada fotoğraf çekeceğim sana ben gülüm. Dur. Ah abi. Çektim. Gerçekten harika bir mod olmuş. Ee, ben şahsen beğendim. üç yüz altmış mı? üç yüz altmış. Gerçekten eline sağlık olsun. Gerçekten güzel bir uçak yapmış bunu yapan kişi. İşte böyle bir uçak. Gerçekten benim hoşuma gitti ki bu modu ben silmem. Biraz da uçağı içinden az daha vuruyorduk yalnız orada. Uçurduk mu? Şimdi çıkacağım. Zaten kapatırım videoyu. Pek de incelenecek bir yeri kalmadı. Biraz da ters uçuralım bakalım. Yalnız pek şey olmadı mı ya? Neyse. Bu mod da böyle bir moddu. Bir üç yüz altmış da. Hoppa. Bu mod da böyle bir moddu. Bir dahaki modlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yalnız var ya, şu beyaz çıkan yerler var ya. Abi. Kapat telefonu. Dediğim gibi bu kadardı. Like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Woohoo! Başım döndü lan. Geçen bir vlogda birisi başım döndü göt yazmış. Baş döndürüyorum şu an. Tamam, o kadar yeter. Gerçekten başım döndü. Kendinize iyi bakın.